Peki yani sizce bu çağımızda, özellikle son yüz yılda da son elli yılda çok derecede yükselen bu feminizm hareketi erkeğe ne anlatmak istiyor?
Hiçbir şey anlatamaz erkeğe feminizm hareketi. Doğamızın dışında saçma sapan teorilerin hiçbiri bizi çözüme getirmeyecek. Feministlere de söyleyeyim. İstediğiniz kadar feminist olun. Hiçbir yere varamazsınız. Çünkü erkeğin doğasını geçiremezsiniz, değiştiremezsiniz. Kendi doğanızı da değiştiremezsiniz. Hiçbir şekilde değişmez. O yüzden istediğiniz kadar feminist olun, istediğiniz kadar eşitlik, meşitlik diye bağırıp çağırın. Eşitlik, meşitlik olamaz. Eşit değiliz ki eşit olalım. Ben doğum mu yapıyorum? Kim doğum yapıyor? Ben mi doğum yapıyorum, sen mi doğum yapıyorsun? Anladın mı? Neyin eşitliğini konuşuyoruz? Herkes doğasına göre nasıl doğru davranacağını öğrenmeli.
Şimdi bir yandan bu feminist hareketler varken diğer taraftan da aslında bunlara tepki olarak çıkan bazı e, hareketler var. E, maskülizm deniliyor. Yani bu iki uca da kaçmadan ne o tarafa ne bu tarafa gerçekten yani doğamızı yaşayabileceğimiz bir hale nasıl gelebiliriz?
Çünkü, çünkü Utkan, doğada her şey iki zıt koşuldan algılanır. Sağcı olmasa solcu olmaz, solcu olmasa sağcı olmaz. Bu aynı şey. O yüzden feminist olursa ona karşı bir şey olmak zorunda. Tamam mı? Dinsiz varsa dinci olmak zorunda. Doğada iki zıt şey olmadan hiçbir şey var olamaz.